9-15 programına hepiniz hoş geldiniz. Ben Yiğit Bartık.
Ben Görkem Dolgun.
Nasılsın Görkem?
İyi miyim? Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Bugünkü konumuz Aston Villa, Unai Emery ve Austin McPhee aslında. Bugün onlardan bahsedeceğiz. İlk olarak neden Aston Villa diye başlayalım.
Neden Aston Villa? Aston Villa özellikle son iki sezondur duran toplarda çok etkili bir takım olmaya başladı. Geçen hatta bunu istatistiklerle destekleyebiliriz. Geçen sezon 14 gol attılar duran toplardan. Bu da attıkları toplam golün ligde yaklaşık %18'ine tekabül ediyor. Aynı zamanda duran toplardan çok da gol yiyen bir takım. 16 gol yediler geçen sezon yine ligde. Ki bu yüksek bir rakam aslında.
Yani Aston Villa aslında bu sezonda da Arsenal'la beraber en çok gol atan takım da sürekli değişimdeler. Bir o öne geçiyor, bir o öne geçiyor.
Evet.
Yani Aston Villa'yı seçmemizin sebebi bu aslında. Burada biraz Unai Emery'den bahsetmemiz gerekiyor. Unai Emery kazandığı şampiyonluklarda her zaman duran topu önemseyen bir teknik direktör oldu. Aston Villa'ya geldikten sonra da aslında işte kulüpte o dönemde yer alan Austin McPhee ile beraber çalışmaya başlıyorlar. Austin McPhee, Steven Gerrard döneminde de kulüpte, 2020-21'den beri aslında kulüpte olan birisi. Ama o dönemde çok fazla görev almamış, daha geri planda kalmış. Sonrasında Emery ile beraber en üst seviyelere doğru çıkmaya başladı aslında.
Hatta geldiğinden beri teknik kadroda değişmeyen tek isim de kendisi. Hocalar gitti, yardımcı antrenörler gitti ama kendisi hep kaldı.
Evet, o anlamda aslında biraz ondan bahsetmemiz gerekiyor. Austin McPhee İskoç bir teknik adam ve pro lisansı var aslında. Bu anlamda teknik direktörlük yaparak kariyerine başlamış. Daha sonrasında yardımcı antrenör olarak görev aldığı zamanlar var ve aslında uğradığı duraklardan birisi de Midland. Spor analitiği, duran top, bu tarz oyunun geride kalan kısımlarına da odaklanan kulüplerden birisi olduğu için bence onu öne taşıyan kulüplerden birisi.
Oradan sonra da Aston Villa'ya geliyor. Aynı zamanda da İskoçya milli takımında göreve başlıyor. Orada da yardımcı antrenör olarak başlıyor ama takımı duran toplarıyla kendisi ilgileniyor.
Aynı zamanda İskoçya'da da yani önemli bir isim futbol kültüründe. Yani birçok görevde yer almış İskoçya'da. O anlamda İskoçya'dan bahsediyorken yakın zamanda aslında orayı da bırakıyor. Ailesindeki bir sağlık sorunundan dolayı şu anda tamamen Aston Villa'ya odaklanmış durumda.
Evet.
Yani bu odaklanması da aslında başarıyı getiriyor diye söyleyebiliriz. İskoçya'daki döneminden öncesinde de aslında futbolculuk kariyerinde de farklı kültürlerde yer almış bir isim Austin McPhee. Japonya, Amerika gibi, Romanya gibi ülkelerde oynayarak aslında farklı kültürleri benimsemiş.
Romanya'da.
Geçen de Nicolas Jover'den bahsederken de aslında o da Kanada'da eğitim hayatını sürdürmüştü. Yani bu tarz farklı kültürlere giden teknik adamların böyle oyunun farklı bölümlerine de odaklandığı bence göz önünde.
Farklı yanlardan bakıyor. Aynen. McPhee'nin de Amerika geçmişi var. Amerika'da okuyor. Hatta psikoloji lisansı var. Psikoloji okuyor. Hatta İngilizce okuyor. Farklı disiplinlerle de bir arada olması da muhtemelen oyuna bakışını değiştiren durumlardandır.
Tarz olarak da böyle gerçekten yani futbolda çok alışık olmadığımız tarzlardan.
70'ler rockstar havası veriyor.
Evet, bir Kurt Cobain, Axl Rose havası da var gerçekten. Onun dışında Aston Villa'nın bu sezonki performansından bahsedecek olursak son iki sezondur gerçekten iyi gidiyorlar. Ve bunda da bence kadrodaki oyunculardan birkaçının çok büyük önemi var. İlk olarak bence bahsetmemiz gereken hedef isim Onana. Çok net bir şekilde yani takımın anomalisi.
Evet. Bu sezon katıldı takıma. Yaklaşık 1.95'lik oyuncu.
Evet, ön libero'daki Douglas Luiz'in gitmesinden sonra takıma katıldı ve çok net bir şekilde farkını ortaya koyuyor aslında.
Evet, takıma katıldı. Farkını ortaya koydu. Hatta sen de canlı izlemişsin kendisini.
Evet, ben Onana'yı 2-3 sezon önce Bursa'daki U21 maçında izlemiştim ve gerçekten o zaman da çok etkiliydi.
Ondan bahsedebiliriz.
O kadroda Openda da vardı. Yani Onana'nın zaten buraya geleceği çok belliydi bence.
Güzel. Duran toplarda diğer kilit isimlerde oynadığı sürece ki son iki sezondur çok oynayamıyor. Bir ACL sakatlığı geçirdi. Tyrone Mings, o da boyu çok uzun. Hava toplarında hakim bir oyuncuydu. Pau Torres sayabiliriz. Yine stoper.
Villarreal'den geldi zaten.
Evet, Unai Emery ile beraber gelmişti. Diego Carlos diğer stoper. O da hava toplarına çok hakim.
Onun dışında
Ross Barkley 10 numara için gayet uzun.
bek oyuncuları olan Lucas Digne ve Matty Cash de gerçekten çok önemli. Özellikle taç atışlarında Matty Cash'in attığı uzun taçlar duran toplarda çok fark yaratıyor.
Yani uzun taçları.
Onun dışında Tielemans bence çok önemli bir konumda. Ondan bahsedeceğiz zaten setlerden bahsederken. Yani bu tarz oyuncuların olması duran toptaki etkilerini arttırıyor Aston Villa'nın.
Evet. Ki Tielemans bu sezon Douglas Luiz gittikten sonra duran topların çoğunluğunu kullanan oyuncu oldu. Soldan olan duran topların neredeyse hepsini Tielemans kullandı bu sezon. Ki genelde Aston Villa da Arsenal gibi içe kavisli kullanma eğiliminde.
Evet, onunla alakalı da istatistikler vardı. Ligin genelinde de zaten içe kavis daha çok kullanılıyor. Aston Villa da bunu yapan kulüplerden birisi.
Evet, yaklaşık %86-88 arasında içe kavisli kullanıyorlar duran topları.
Kullandıkları bölgelerden bahsedecek olursak da ceza sahasının dışına doğru açtıkları çok fazla pozisyon var. Yani orada bir yoğunlaşma var. Onun dışında kullanılan bölgedeki pasla başladıkları pozisyonlardan dolayı o bölgede de bir yoğunluk var.
Paslaşarak kullanıyor.
Yani bu aslında onların duran toplardaki karakterini az çok anlatıyor.
Evet, şut tehdidi olarak da kullanmak istiyorlar. Çünkü uzaktan şutları yani iyi olan oyuncular var.
İyi vurabilen oyuncuları var. Burada Tielemans.
John McGinn, Tielemans zaten normal bir golü yok herhalde o adamın yani.
Yani evet, genelde.
Matty Cash de bu konuda gayet iyi.
Oradan aslında yavaş yavaş setlere geçebiliriz bence. Aston Villa'nın yaptığı farklı şey benim ilk olarak gözüme çarpan, geçen programda bahsettiğimiz bir şey vardı. Duran top atan takımları seviyeye ayırmıştık A, B, C diye.
Kategori.
Buradaki C kategorisi aslında sürekli farklı varyasyonlar deneyen, böyle anlık ilginç olaylar çözüm üreten pozisyonlardı.
Çözümler üreten.
Bunlardan birisi bence Aston Villa. Çünkü yani her pozisyonda ne yapacakları belli olmuyor.
Kesin.
İlginç ilginç şeyler deniyorlar gerçekten. Burada yaptıklarından bahsedebiliriz bence.
Çok çok farklı setler kullanıyorlar. Zaten bence duran toplardaki asıl alameti farikası bu takımın çok çeşitli olması. Çeşitliliğe fazla önem veriyorlar. Yani nasıl kullanacağını tahmin edemediği için rakipler savunmakta zorlanıyor olabilir. Bence burada oyunculara biraz serbestlik tanınmış.
Serbestlik tanıyor bence Unai Emery ve Austin McPhee.
Oyuncular duruma göre hareket ediyorlar. Yani kullanış tarzlarını anlık Geliştirebiliyorlar.
Yani hızlı başladıkları pozisyonlar da var. Onun dışında örnek veriyorum ceza sahasının dışına atılan bir pasta.
Evet.
Yani oyuncu net şekilde vurabilecekken arkadaki oyuncuyu fark edip bırakıp şut çektiği pozisyonlar da çok fazla var.
Evet. Ki içerideki oyuncular da her topa hemen hareketlenmiyor. Yani ortaya açan arkadaşlarını bekliyorlar biraz.
Evet,
Nasıl geleceğini.
öyle bir felsefeleri de var aslında. Yani oyunun nereye gideceğini biliyor gibiler. Yani çok fazla kez denemişler. Okuduğum bir şeye göre hafta içinde 2 saat, 2,5 saat arasında duran topa zaman ayırdıklarını okudum. Yani bu gerçekten çok yüksek bir zaman antrenmanlar için.
Gayet yüksek.
Setlerden bahsediyorduk. Yani pasla başladıkları pozisyonlarda yaptıkları bir şey var. Pasla başladıklarında bek oyuncusunu, özellikle Matty Cash'i sol bölgeye yakın konumlandırarak aslında içeriye kavisli orta açarak yani hem kaleye direkt gidebilmesini de sağlıyorlar.
Evet.
Bekleyen hücum oyuncularını da direkt olarak vurabilmesini de sağlıyorlar. Yani o anlamda savunmanın dengesini bozuyorlar bence.
Evet. Matty Cash kendisine uygun bir açı oluşturamazsa Tielemans da hemen yayın etrafında bekliyor genelde. Tielemans'ta çıkardığı çok da top var. Hatta United maçında bu iki örnek direkt yaklaşık 5-10 dakika içerisinde yaşandı. Önce Matty Cash şutu vurdu. Onana kurtardı sanırım. Daha sonrasında da bu sefer sağdan kullanılan bir kornerdi. Uygun açıyı bulamadı şut için. Tielemans'a çıkardı. Tielemans şutu vurdu.
Bu tarz pozisyonları da gerçekten çok fazla yapıyorlar. Sadece kornerlerde değil, yani free kicklerde de hızlı başlayıp attıkları Leicester maçında bir gol var.
Paslaşarak.
Bence o da çok özel ve güzel bir gol.
Evet.
Bu anlamda gerçekten farklı şeyleri deniyorlar. Buradan şuna da geçebiliriz. Bunları yaparken gerçekten ceza sahasında çok fazla oyuncuyla konumlanıyorlar. Gerideki
Alan büyük boşluklar bırakıyorlar aslında orada.
büyük boşluk bırakıyorlar ve ya bununla alakalı sıkıntı yaşadıkları birçok maç oldu. Liverpool maçı zaten bunların ilki.
Evet. İlki Liverpool.
Yani Muhammed Salah çok net bir şekilde cezalandırdı orada Aston Villa'yı.
Arkasından evet. Hemen arkasından Nunez'in kaçırdığı pozisyon var. Maçın sonlarına doğru yine taç kullanırken aynen yine Salah'ın attığı var.
Attığı bir gol de var.
O maçta 3-4 tane vardır herhalde. Ki o maçta ilk iki pozisyondan sonra kenardan McPhee Ezri Konsa'ya geride beklemesini söylemiş. O maçta normalde 2 kişi geride beklerken 3 kişi beklemeye başladılar. Ki oradan sonra duran toplardaki etkinliği biraz azaldı aslında o maçta.
Yani bu aslında duran toplarla alakalı genel söylememiz gereken bir şey bence.
Aston Villa'nın.
Belirli dönemlerde trendi yakalayıp arttırabiliyorlar gol sayılarını ve sonrasında rakipler bunu fark ediyor. Ondan sonraki yapacakları çözüm aslında takımların başarılı veya başarısız olduğunu gösteriyor bence ki Aston Villa da bunu yapabilmiş bir kulüp.
Evet.
2 sezondur bunu devam ettiriyor.
İki onları yapıyorlar.
Bu anlamda bence başarılılar.
Bu Liverpool maçındaki sıkıntı ilerleyen maçlarda da devam etti. Yaklaşık bir 3 maçlık periyot oldu. Juventus maçında Şampiyonlar Ligi'nde oynadıkları maçta yine geçiş hücumları yediler etkili. Gol gelmedi ama hayli etkili pozisyonlar vardı. Arkasından Crystal Palace maçında da ki Liverpool maçından sonra Unai Emery hatta araya milli ara giriyordu. Özellikle söylemişti kornerler hakkında. Bunlara çalışmamız gerekiyor diye. Crystal Palace maçında aslında hazırlanarak geldiler buraya ama yine benzer bir gol yediler. Yine korner sonrası.
Geçişte.
Burada benim fark ettiğim yani duran topların hepsinde ilk olarak bir alana odaklanıyorlar. Oyuncular o bölgede konumlanıyor ve sonrasında geniş alana bulmak istiyorlar. Yani Arsenal'ı konuşurken bahsettiğimiz gibi değil, daha net şekilde daha geniş bir alana topu gönderip o alanda şut olur, orta olur, bunları kullanmak istiyorlar aslında.
O yüzden ceza sahası etrafında da kalabalık olmak zorundalar.
İşte bu aslında onların savunma zafiyetini de
Evet, savunma zafiyeti. Ayrıca burada bir de bu oyuncuların da hücum özellikleri olması gerektiği için normalde burada kim beklemesi gerekir? Genelde bekler bekler. Çünkü daha hızlılardır. Savunma özellikleri vardır. Ama burada Tielemans şut tehdidinden dolayı ceza sahası yayın etrafında bekliyor. Yanında hatta Liverpool maçında Salah'ı kovalayan Leon Bailey'di. Hızlı bir oyuncu ama savunması ki gol olmasaydı muhtemelen penaltı olacaktı zaten. Çok saçma bir girişi vardı.
net bir şekilde. Onun dışında duran topu kullanan Lucas Digne olduğunda genelde zaten yine bek oyuncusu önde oluyor. Matty Cash zaten az önce bahsettiğimiz gibi pas opsiyonu olduğu için aslında geride çok fazla oyuncu bırakmıyorlar. Bu Aston Villa için sıkıntı olmaya devam edebilir bence.
Evet. Son 4 maçta aslında bu biraz değişti. Hatta son 4 maçtır Crystal Palace maçından sonra gol de atamadılar duran toptan. Tek sebebi tabii ki bu olamaz ama ben önemli bir sebep olduğunu düşünüyorum. Çünkü oradan itibaren her zaman geride 3 kişi beklemeye başladı. Genelde Konsa'yı da buraya göndermeye başladılar. Ceza sahasında 6 oyuncu ve Tielemans ya da yayda bekleyen diğer oyuncular normalde ceza sahasına daha yakınken biraz daha uzaklaşmaya başladılar. Defansif önlemleri de biraz daha arttırmış olabilirler. Bir de bu mentaliteyi etkilemiş olabilir. Geçen hafta Arsenal hakkında demiştim, hatırlıyorum. Duran toplardaki mentaliteleri gol atmak üzerine diye. Bu oyuncuları da hocayı da psikolojik olarak etkilemiş olabilir.
Yani önce gol yeme eğilimi düşünmeye başladıysalar bence de bu aynı zamanda kendi savundukları duran toplarda da gol atmayı hedefleyen bir takım oldukları için ön alanda bırakları Ollie Watkins, Jhon Duran gibi isimlerle yakaladıkları gol fırsatları da çok fazla ama yedikleri goller de çok fazla.
Evet. Önce bir sağlam alalım da hissi gelmiş olabilir oyunculara. Evet.
Aslında o kısma da bence Aston Villa'nın odaklanması gerekiyor diyebiliriz.
Kesinlikle. Dediğin gibi bu denli geçişi, hücumu düşünmeleri farklı yönlerden dezavantajlar katabiliyor. Geçen sezon mesela duran toplardan 16 gol yemişler. Ki toplamda 61 gol yerken bu da %26'sına denk geliyor. Gayet yüksek bir oran. Bu sezon da şu ana kadar ilk 15 maçlık periyotta 4 gol yediler duran toplardan.
Aslında iyi bir kalecileri de var. Emiliano Martinez gibi özellikle penaltılarda çok başarılı bir kaleci ki zaten yani Arjantin finali unutulmaz.
Evet. Evet. Bu konuda çok yetenekli. Hatta son Nottingham Forest maçında da yine duran toptan bir gol yediler. Ki o maçta da dediğin gibi Martinez'in çok iyi bir kurtarışı vardı.
Evet, o da çok iyi bir sekanstı gerçekten.
Evet. Mükemmel kurtarış.
Genel olarak Aston Villa'nın yaptıkları bunlar. Bence yakın zamanda ne olacağını ben merak ediyorum. Bu özellikle konuştuğumuz gibi oyuncuların biraz daha temkinli olması hücum anlamında. Aston Villa'ya bu noktadan sonra ne getirecek gerçekten merak konusu.
Evet.
Onu da yakında takip ederiz bence.
Kesinlikle. Sabırsızlıkla bekliyoruz.
Şimdilik bahsedeceklerimiz bunlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Teşekkürler.